Merhaba arkadaşlar. Ben Reiki Master Güliz Bağcı, Reiki Master, Kundalini Reiki Master. Bundan böyle YouTube kanalımda, yeni açtığım bu YouTube kanalımda açılımlarımı izleyebileceksiniz. Kanalım yeni olduğu için tabii her zamanki gibi desteklerinizi bekliyorum. Gerek yorum olarak, güzel yorumlarınız tabii. Ve abone olmanızı istiyorum. Abone olursanız beni sevindirirsiniz destek olarak, hem de videolarımı izlemiş olursunuz buradan. Elimden geldiğince açılımlar yapıp atmaya çalışacağım. Burada yeniyim. Tabii Instagram hesabım var, Sezgisel Macera 2. Oradan takip edenler bilirler. Burada da yine aynı şekilde Sezgisel Macera 2 olarak sayfamızı, kanalımızı açmış olduk. Şimdi ilk açılımımı burada eril dişil enerji üzerinde, hani daha çok küs olanlar için barışma var mı yok mu, arayacak mı aramayacak mı gibi bir açılım yapacağım. Öncelikle Rabbimin izniyle, meleklerimin yardımıyla şifayı çalıştırarak sizlere bir açılım yapacağım. Kartlarımı karmıştım. Bakalım eril ve dişil enerjide barışma olacak mı? Adım atacaklar mı birbirlerine? Bir bakalım. <clears throat> Tabii bu Merkür Retrosu'nda gerileme döneminde çok kişide barışma oldu. Kiminde oldu, kiminde olmadı. Bakalım şu dönem içerisinde, şu Akrep yeni ayı içerisinde tekrar bir adım olacak mı? Bir de enerji kartlarımdan seçeceğim arkadaşlar.
Rabbimin izniyle şifa çalışmasına da niyet ediyorum ve sizlere en güzel rehberliği yapmaya, buradan dilimin döndüğünce anlatmaya niyet ediyorum. Rabbimden şifa çalışmasına hepsine niyet ediyorum ve şifa oldu bile. Evet, bir bakalım eril enerjinin gündeminde ne var? Evet, eril enerjide para ikilisi geldi. İkili durumlar. İkili durumlarda arada kalma, maddiyat üzerinde, daha çok maddiyat üzerinde sanki maddi durumlar, maddi sıkıntılar gibi görünüyor. Kalp tutan erkek tabii seviyor da hem maddi olarak ve ilişkisi duygusal anlamda maddi manevi bir ikilemde olduğunu söyledi kartlar. Çünkü kalp tutan erkekle para ikilisi geldi. Sağlam adımlar atmak istiyor ama hep ikilemde kalan bir eril enerji gördük. Bakalım diğer kartlar geçmişte ne var? Evet, finansal sıkıntılar yaşamış zaten geçmişte arkadaşlar bu kişi. Ve hayatında biri var. Bu kılıç kraliçesi, sözü geçen biri. Bu annesi olabilir. Çünkü kılıç kraliçesi 35 yaş üstünü veriyor. Annesi olabilir, eşi olabilir. Çünkü burada herkes dinlediği için bizi hani evli olan var, işte sevgilisi olan var, nişanlısı olan var gibi gibi. Herkes kendine uyanı alsın burada. Evet, maddi sıkıntılar zaten yaşamış bu kişi. Ve sözü geçen biri var onun hayatında. Bir bayan, bir dişil, daha çok sanki burada dişil enerjiler beni dinliyor gibi geldi. Kartlar o şekilde verdi daha doğrusu. Evet, bir strateji yapmış bu eril enerji. Evli olanlar var. Dediğim gibi mutlu bir aile, yuva olarak veya böyle bir yuva hayali olan olduğunu gösteriyor kartlar. İşte evleneyim, çoluğum çocuğum olsun, güzel mutlu bir yuvam olsun anlamında böyle hayalleri olanlar vardır. Çünkü burada mutlu yuva şeyi çıktı.
Stratejiyle de hani dedik ya burada ikili durumlar, strateji yaparaktan eril enerjiler bir anlamda da bu ilişkilerini hem maddi hem manevi şekilde yönetmeye de çalışıyorlar. Evet, bir kupa üçlüsü. Dediğim gibi yine kupalar tabii duyguları veriyor zaten. Kupa üçlüsüyle bir kutlama var. Kalp tutan kadın var. Sevdiği kadın bu zaten büyük ihtimal. Kalbi eline almış tutuyor. Yani eril enerjisinin kalbini elinde tutuyor. 44 numaralı ikiz alev enerjisiyle geldi. Bu kartla geldi. Evet, bakalım zihinde şu anda ne var eril enerjilerin. Evet, kılıç asıyla bir adım atmış veya atmayı düşünüyor. Çünkü karşısındaki bayana bir bağlılığı var. Tabii bu şöyle bir şey. Şimdi mesela evli olanlar da dinlediği için beni, hem evli olanlar için şimdi söyleyeceklerim. Hani bir bağlılığı vardır. Hani dedik ya kılıç kraliçesi, bu eşi olabilir, eski eşi olabilir, işte annesi olabilir. Yani buradaki bir dişil enerjiye, 35 yaş üstü bir dişil enerjiye bir bağlılığı olduğunu gösteriyor. Kılıç asıyla bu tabii siz de olabilirsiniz. Hani kılıç asıyla bir adım atmayı düşünüyor. Ama hani böyle nasıl diyelim, kılıç ası hani sözünün geçtiği bir kadına tekrar bir adım atmayı düşünüyor. Evet, kupa ası geldi ve güneş kartıyla geldi. Kupa ası da dediğim gibi yine arkadaşlar, yani burada da gündeminde de olduğu gibi hani ikili durumlar diyoruz ya, kılıç ası ve kupa asıyla. Kupa da bizim duygularımızı gösterir. Duyguları üzerinde de bu adam bir yandan adım atmak istiyor. Yani sözel olarak işte konuşmak istiyor, adım atmak istiyor. Hani dedik ya, barışma var mı? Evet, bazılarınız için barışma var. Ve güneş kartıyla da geldi. Güneş kartı da çok güzel bir kart. Bir numaralı güneş kartıyla geldi. Belki bu bir numaralı kartla geldiği için, çünkü yakın gelecekte görünüyor. Bir aya kadar da olabilir diye söyleyebiliriz.
Kupa ası da geldi. Çünkü hem kılıç ası geldi hem kupa ası geldi. Evet, bu adam, bu kişi ki daha çok erilleri gösteriyor. Ben öyle bir hissiyat aldım. Bir adım atacak. Görüşmek, işte konuşmak, barışmak anlamında. Ama biraz da hani ikilemde kalıyor. Acaba konuşayım mı, görüşeyim mi? Biraz sanki böyle bir çekincesi de var sizlerden. O yüzden ikilemde kalıyor olma ihtimali yüksek. Bakalım burada ne dedi? Evet, 3. çakra baş melek Şamuel ve değnek yedilisiyle geldi. Evet, size daha öncesinde de çok adımlar atmış değnekler, çünkü eylemleri ifade eder. Çok adımlar atmış, konuşmak istemiş. Belki bir nevi konuşmuşsunuz, bir nevi işte bir ara barışmışsınız, bir ara bir şeyler, bir mesafe girmiş olabilir aranıza. Üçüncü kişiler girmiş olabilir. Evet. Dedik şurada kutlama var. Evet, aynen öyle. Yine adım atılacak ve kutlama kartıyla barış olacak bazılarınız için ve çoğu kişi için aslında buradaki kartların söylediği bu. Bakalım bu kartlarımız ne diyor? Evet, 7. çakra. Sezgileriniz her ikinizin de kuvvetli, aşıklar kartıyla verdi. Evet, yakın zamanda bir barışma olacağını kartlarım söyledi. Evet, eylem kartı ve muhakeme kartı. 20 numaralı muhakeme kartıyla. Dediğim gibi bak burada da işte eylemi var. Evet, konuşmak isteyecek sizinle, barış var. Ve tabii bazı şeyleri de kendi kafasında muhakeme edecek bu adam. İkilemde kalma durumları var. Çünkü şöyle kartların geneline baktığım zaman da yine şunu söylemek istiyorum. Güzel bir yuva kurmak istiyor. Mutlu bir aile kartıyla verdi zaten bunu. Bazı maddi sıkıntıları var. Maddi olarak kafasında evet düşünüyor, aklında ben arayayım, görüşeyim, tekrar bir adım atayım veya atmış olabilir bazılarınız için. Çünkü kılıç ası, kupa asıyla verdi zaten duygularının olduğunu size karşı ve güneş gibi parlayacağınızı, zamanında da adımlar atmış dediğim gibi.
Barışma olmuş, işte bir ara mesafeler girmiş aranıza gibi gibi gibi. Ama yine ikilemde kalıyor. Şu anda gündeminde düşünüyor. Kutlama kartıyla evet diyor, barışma var. Aşıklar kartıyla ki aşıklar ana arkana, iki ana arkana verdi arkadaşlar. Bir aşıklar, bir de muhakeme kartıyla bir şeylerin de muhakemesini kendince yapıyor. Yani işte buradaki eylem kartıyla muhakemeyi verdiği için söylüyorum. Hani işte ben adım atarsam acaba geri teper mi? Hani görüşme olur mu? Hani biraz da çekiniyor. Ama size karşı adım atacak ve barış olacak görünüyor. Çoğu kişi için, çünkü farklı bir şey göremedim. Yani bir de aynı zamanda bağlılık da besliyor size karşı. Bağlılık da var. Size karşı bir alışkanlığı var. Sizi seviyor. Çünkü kalp tutan kadın ve kalp tutan erkek olarak zaten verdi bu kartları. Hatta bazılarınız için arkadaşlar evlilik dahi olabilir. Bu barışmanın arkasında hani böyle bir konu da gündeme gelebilir diyorum. Şimdi şeylere bakalım. Bizim eril dişil kartlarımız ne söyleyecek? Bir eril dişil kartlarıyla konuşturalım bakalım. Eriller ne diyecekler? Buradan da 3 tane kart çekelim eriller için ve dişiller için tabii. Tabii ilk defa video çekiyor olmam, hani canlı olması veya şey olması fark etmiyor. Biraz heyecanım olabilir. Dilim sürçüyorsa affolak. 3 kartta dişiler için çekelim bakalım. Konuşturalım ne diyecekler. Bu arada şu kartlarımı da ben bir şöyle bir toparlayayım. Bir kenara.
Bakalım ne olacak? Ne diyecek? Evet, öncelikle eril kartlarımızı açtım. 15 numaralı kartla geldi. Ben sevgi adamıyım. Sana doğru adım adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum diyor. Evet, aynen açılımda da söylediğim gibi arkadaşlar, ikili şeyde kaldığı, yani biraz da dediğim gibi çekiniyor. Yani sizden bir işaret, bir iz veya bir işaret bekliyor diyeyim daha doğrusu. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et dedi ikinci kartta. Üçüncü kartımız sen gidersen ben güneşimi kaybederim diyor. Bak şuradaki güneş kupa asıyla geldi dedim ya ben size, işte duyguları ifade ediyor. Eğer karşılık verirseniz güneş gibi parlayacaksınız. Eğer diyor sen gidersen diyor ben güneşimi kaybederim. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağladın diyor. Bu benim için çok değerli ve ancak seninleyken hissedebiliyorum. Gitme diyor. Evet, erillerden adım var arkadaşlar. Ama sizden de yine bir işaret, bir şey bekliyor. Bir adım, hani en azından size adım atabilecek bir durum bekliyor. Bakalım dişiller ne diyor? Dişiller ne durumda? Bir şey mi dedin? Duymuyorum seni dişiller. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum diyor. Birinci kart. Duymuyorum şeyine girmişler, enerjisine bir şey mi dedin diyor. Seni duymuyorum. İkinci kart mucizeler kartıyla geldi. Arkadaşlar bir de kartların numarasına bakar mısınız? 19, 20 ve 21 numaralı numaralarla geldi kartlar arka arkaya, ardı arkasına. Mucizeler 19 numaralı kart ve sonsuzluk işaretiyle resmiyle geldi. Bu sonsuz bir aşk, sevgi anlamına geliyor aynı zamanda. İlişkinin sonsuz olduğunu bir nevi gösteriyor. Sizin ikiz alev enerjisi olduğunuzu da gösterir diye öyle bir hissiyat da aldım. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır diyor. Ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratılır diyor. Evet, çok güzel. Ve neşeli.
Ben hayatta neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler. Mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum diyor dişil enerji. Yani biraz nazlı, bir şey mi dedin duymuyorum seni derken biraz nazlı aynı zamanda ve bir mucize olduğunun gerçeğini de kendince ifade ediyor ve ben diyor neşeliyim, mutluyum. Ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler, mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum diyor. Biraz daha nazlı bir enerjiyle dişilleri öyle gördüm. Ama hani adım atılırsa da evet kendisi de bir nevi karşılık verecek nazlanarak tabii. Evet arkadaşlar, ilk açılımımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dilim döndüğünce kartları okumaya çalıştım. Kısa bir açılım oldu. Bundan sonra Rabbimin izniyle, Rabbim nasip ettiği sürece burada videolarımı, açılım videolarımı yapıp paylaşacağım sizlerle. Sizlerin de hem Instagram kanalımı, sayfamı Sezgisel Macera 2 olarak ve hem buradaki sayfamı takip etmeniz, bana destek olmanızı rica ediyorum. Sevgiler, hepinizi öpüyorum. İyi günler diliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum.